Bu tişörtü mü giydiniz dün? Ben dün bu tişörtü, gömleği giymedim. Vatandaşa bakıyorum mesela üstü başı yani lüks. Herkes lüks yaşıyor. Lüksünden iş kesmiyor. Diyeceğim şudur. Yatıp kalkıp şükredeceğiz. Allah bu günlerimizi aratmasın.
Şükürle oluyor mu abi?
Zaten şükürle olmasa hiçbir şey olmaz. İnsan kendini bilmese, ayağını yorgana göre uzatmasa hiçbir şey olmaz.
Az önce dedin ki ben bir gömleği bir kere giyiyorum, bir tişörtü bir kere giyiyorum.
Bir kere değil, her gün değiştiriyorum. İster istemez terliyorsun, şey oluyorsun. E, evinde elbisen yok mu? Var. İyi kötü bugün ütüsüz veyahut da yamalı bir şey giyen yok. Açık ve ne söyleyeyim. Hani çıkıp bugün ekmek bulamadım diyen de yok. E buluyor iyi kötü. E bundan daha ne olsun? Onu Şimdi açlık nasıl açlık ama?
Açım diyenler niye aç- açım diyor?
Temelli mi aç, dileniyor mu, bir şey mi yapıyor? Bütçesine göre açtır. Tamam haklıdır, kendi zorlanıyor olabilir. Ama kimse bu ülkede bugün açlıktan ölüyorum şu bu öyle bir şey yok. Ya nasıl aç kalıyor onu anlamadım.